Merhaba. Bugün ayın kaçına bakmadım. 29 Kasım 2024 saat 11. Bugünkü bölümün bir konusu yok. Çünkü son iki bölümdür gereksiz uzun, gergin bölümler. Yani işte biri 38 dakika, biri 31 dakika, çok uzundu. Ve bu biraz sakin böyle bir bölüm olacak. Böyle istiyorum. Ve bu bölümü böyle komik bir şey olsun diye çok çabaladım. Dedim ki komik olmalı, komik olmalı, komik olmalı. Ve çok düşündüm komik olsun diye yani. Sonra Sercan'la konuşuyordum. Sercan benim yakın bir arkadaşım. Dedim ki bana komik bir şey söyle podcast için. O dedi ki hayatın. Ben dedim ki benim hayatımın neresi komik? Dedim yetim şakası mı yapayım, ne istiyorsun? O dedi ki evet komik oluyor. Dedim ki kanka o güldüğün şey benim dramım. O da yetim bu arada, yani sıkıntı yok. <laughs> Ama sonra dedim ki artık yetimliğimden bahsetmek istemiyorum. Cidden yetimliğim hakkında çok konuşuyorum. Ve Darüşşafaka hakkında. Yani dedim ki hayır, yetim şakasıyla komik olmak yeter artık. Şive komedisi gibi bir şey oldu benim için yani. Aa. Sonra şeyi çok böyle komik olduğunu <laughs> düşündüm. Komik yapacağım diye kastıkça hiçbir şey bulamamak ve komik hiçbir şey yok. Yani yok. Niye bu kadar, niye komik hiçbir şey yok benim hayatımda? Yani podcast bölümleri, yani içerik fikirleri geliyor aklıma, zaten var. Ama hepsi daha ciddi şeyler. Yani niye komik bir şey yok? Niye yok? Yani niye ben mesela Pinç'te Oğuzhan Uğur olsam Pinç'te anlatacak komik bir anım yok yani. Bu çok üzücü bir şey. Yok yani bir bölüm bile çıkmaz belki. Biraz komik şeyler ya da hani akademiden biraz uzak falan olsun istiyorum. Çok zor bu arada yani. Hani okulun içinde akademiden uzaklaşmak çok zor. Bir de <laughs> Darüşşafaka'da okuyunca biraz zaten öyle büyüdüm yani. Ya da işte <laughs> konuşanlarda bir sıçma anım yok mesela. Niye yok? Yani niye benim niye en büyük sıçma anım matematikten aldığım o kötü not mesela? Bu üzücü bir şey bence. Ve sonra kuzenime anlatırken dedim ki komik bir şeyin olmaması çok komik ve o da güldü. Yani benim dramım cidden insanları güldürüyormuş. Sercan'dan sonra kuzenim de tescillemiş oldu. Sanırım bir gün birini güldürmek istersem sonsuza kadar yetim şakası yapacağım. Ona da bir kısım gülmüyor, böyle acıyor falan, üzülüyorum. Arkadaşlar açtık gerçekten. Sonsuza kadar ağlayamam yetimliğime. Bazen gülmem lazım. Şimdi bir de biraz şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi benim en büyük hayalim özellikle geçen yıl Konya'da yatarken 8 Mart eylemine katılmaktı.
25 Kasım'da oluyormuş. Ben 25 Kasım eylemi olduğunu bilmiyordum. Benim ayıbım. Yani günü biliyorum. Ama eylem yapılmıyor sanıyordum. Yapılıyormuş. Ve biz gittik Sude'yle. Çünkü Sude'yle de ortaokulda hayalini kuruyorduk. Yani hani İstanbul'da olmamıza rağmen gidemiyorduk. Çünkü çarşı izinleri, saatleri sıkıntılıydı. Çarşı saatleri deyince de insanların aklına askerlik geliyor ama yapacak bir şey yok yani. Bizde de öyle deniliyordu. Yani işte yani böyle bunu çok istiyorduk. İnanılmaz istediğimiz bir şeydi yani. Ve gittik ama gidemedik de yani. Zaten polis bizi dağıtmadan ulaşabilmek için 3 farklı gruba ayrılıp gitmek zorunda kaldık. Ve yani ablukaya alınan grup, o asıl grubun içine giremedik. Asla girilmedi yani çünkü çok denetimli, çok sıkıydı. Yani ilk defa bu kadar sıkıymış. Yani ve bundan sonra böyle kafamda bazı şeyler oturdu. Mesela Sude'nin görüşleri tamamen değişti ama mesela Sude'yle böyle tartıştık, sanki böyle tüm görüşlerimiz tekrar yeniden şekilleniyor. Ama ya tartışma da kötü bir tartışma değil yani. Sadece fikirlerimizi söyledik. Sonra uzlaşamadık çünkü her zaman uzlaşamayız. Ama eylem hakkında genel, bazen hükümet bir avuç kadından korkar. Bazen bu böyledir. Bazen slogan atmamızdan korkar. Ve bana bir noktada şey komik geliyor. Bunu polislere indirgemek yani. Hani sizce sıkıntı polis mi? Yani hükümet değil mi? Mesela devlet de değil bence. Biraz devlet yapısı üzerinden konuşacak olursak, siyaset felsefesi, devlet zorunlu mu değil mi? Hobbes'u düşünecek olursak şimdi hükümeti konuşmamız gerekiyor. Bu da doğrudan ilişkili bir şey ama hani bilmiyorum. O zaman kimse memur olmasın. Tüm memurlar faşist mi? Hani bu çok kafamı şey yapan bir konu. Aslında karıştırmıyor. Ama insanların böyle düşünmesi bir noktada sinirleniyor. Yani Sude'yle kavga etme sebebimiz de oydu bir noktada. Yani hani eylem tamam, gereksiz sıkıydı ama bunu polislere şey yapamayız. Yani mesela benim çantam neredeyse bir tane polise çarpıyordu. İkimiz de durduk zarar görmeyelim diye. Çünkü çarpacaktık. Sonra arkadaki dedi ki vurun geçin vurun geçin, bunlar için durmayın. Bu onun sorunu. Ama tüm polislere bunu mal edemem. Ben e, ne bileyim Kötü bir özellik arıyorum kendimde. Çok egoistçe oldu ama. Mesela ben anksiyetem var diye bu tüm kadınların anksiyetik olduğu anlamına gelmiyor. Bu çok basit bir şey ve bence anlamamız gerekiyor. Neyse, eylem diye girdim. Sude'yi eleştiriyorum. Sinirlenmişim. Ama öyle yani. Eylemde genel yani istediğimiz o ana şeye giremedik. Hatta toplanma yeri falan değişti. Çünkü inanılmaz sıkıydı yani. Ve çok fazla gözaltı oldu. Yani inanılmaz gözaltı oldu. Bir de oda arkadaşım tarafından eylem nutku yedim. Dedi ki sen de gözaltına alınabilirdin. Kanka tüm büyüyü bozdun, teşekkür ederim. Ya ben sence bunu bilmiyor muydum? Ben sence içinde bulunduğum hükümetin farkında değil miyim? Sence ben bunu göze almadım mı? Sence ben her şeyi düşünmedim mi? Demek ki göze almışım ve olayı şeye getirdi. Bunu göze almaz senin cesaretin değil salaklığını gösteriyor dedi. Ama ben senin için de oradaydım o da arkadaşım. Yani böyle eylem 8 Mart'ta umarım daha güzel olur. Burada bir şeyler üst üste geldi ama hep üst üste geliyor bu ülke gündeminde. Sadece 8 Mart'ta biraz daha zaten hani 25 Kasım'la 8 Mart'ın arasında bir fark var. O yüzden ayrı gün. 8 Mart kadının gücü ve 25 Kasım kadın niye ikinci sınıf vatandaş? Bu tartışma üzerinden gittiği için hani o kadar zaten pozitif bir coşku olmuyor. Yani işte müzikler, şarkılar çalınmıyor, renkli çok fazla makyaj yapılmıyor ve biraz daha şey oluyor yani karanlık oluyor. 8 Mart umarım daha güzel geçer. Umarım yani. Umarım. Çok çok istiyorum bunu. O kadar istiyorum ki çok istiyorum. Neyse, eylem böyleydi. Genel bu kadar. Mesela bazıları gibi bizim için başarısız bir eylemdi diyemem ne haddime. Çünkü orada biz istediğimiz gibi slogan atamayınca başarısız olmadık, başarılı olduk. Demek ki bizden rahatsız olmuşlar. Demek ki bir grup kadından rahatsız olabiliyorlar. Demek ki kadınların slogan atması bile onları rahatsız edip korkutuyorsa bu eylem başarılıdır. Bizim o hani asıl gruba giremememiz, oraya ulaşamamız bu eylemi başaramadığımız anlamına gelmez. Yani ben böyle düşünüyorum. Yani başarısızdı o diye zırlamanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Bize hakaret, bize ayıp diye düşünüyorum. Bu kadar. Bir de bu kadar yani. Ama genel hayır, üzücüydü ve sinirlendiriciydi ama bu yani başarısız olduğu için değil yani. Şeydir yani. Devlet bazen, hükümet bazen böyledir işte falan. Bir de geçen böyle annemle konuştum böyle Darüşşafaka bölümü sonrası. Anneme dedim ki anne ben 38 dakika boyunca Darüşşafaka'ya salladım. Bir salladım falan. Sonra annem şey yaptı. Ha kendi kendine konuştun yani deli gibi.
Ya bütün egom öyle bir ya ben yerle bir oldu ki ben özgüvenim artsın diye podcast çekiyorum, bir şeyler yapıyorum. Annem buna diyor ki ha kendi kendine konuştun yani. Tüm özgüvenim mahvoldu ve dedim ki evet anne ben deliyim. Yani çok çok ayıptı ama sonra bir de şey dedim hani şu gün quizim var falan. Sonra annem quiz deyince tetiklendi. Dedi ki 3 yıldır falan duymuyordum bu kelimeyi, gergin misin? Çünkü genelde matematik quizim olurdu ve ben ağlardım. Sonra dedim ki yo değilim. Değilim yani. Böyle annemle komik bir diyalog. Annemle genelde diyaloglarımız nasılsından öteye gitmiyor. Şikayetçi değilim de. Çok önemli bir şey olmadığı sürece farklı bir şey konuşmuyoruz. Yoksa kavga ediyoruz. Bu bizim ortak tercihimiz yani. Yapacak bir şey yok. Neyse, annemi özledim. Bir de o eylemden sonra bir tane öğretmenimiz vardı. 7. sınıfta benim matematik öğretmenim Ece Hoca. Onun ve arkadaş grubunun yanına gittik. Böyle Sude ile ben. Ve konuşuyorduk. Ece Hoca bir anda şey dedi. Uf ben senden ne çektim? Dedim ki hocam niye, ben ne yaptım? Dedi ki son sınava kadar hani son sınavda 87 aldım ve okulda öyle kaldın. Yani okulda kalmak da şey, ortalamam 65'in üstüne çıktı o aldığım 80'le ve atılmadım. Yani dedi sana ayrı ofisler, ek çalışmalar, özel dersler dedi. Ne çektim senden? Bir de dedi çok şikayet ediyordun ya, biraz huzursuz bir ergendin. Ergenliğe girişin huzursuzdu. Ben ki evet öyleydim ama okul çok saçmaydı. Ve weak strong ayrımının çok saçma olduğunu kabul etti. Bir eğitimcinin bunu kabul etmesi benim zaferimdir. Ama 7. sınıftayken gelip evet saçma ama yapacak bir şey yok deseydi daha iyi olabilirdi ama dememe sebebini de anlıyorum. Yani hala okul hakkında dedikodu yapmıyor. Çünkü biz çıksak da o içeride. Yani hocam yani şey de ayıp olur. Hocam siz de bırakın da dedikodu yapalım. Todd'la yapıyorum ama. Ve o da işte ne kadar etik acaba? Biri sorgulamıştı Todd'un etik anlayışını. Todd değil, Mr. Todd. Mr. Todd'un bunu dinleyeceğini sanmıyorum. Adam Türkçe bilmiyor. Yani biliyor da dinlemez herhalde. Niye dinlesin ki? Ben zaten 6. sınıftan beri adamın kafasını ütülüyorum. Bir daha açıp A Marziye bunu yapıyor diye dinlemez herhalde. Neyse, bir de vize haftam bitti. Dönem dersleri soru işareti. Bölüm derslerim gayet iyi geliyor. Tamam, sıkıntı yok. Gayet güzel ama en düşük derslerim hep YÖK dersleri oluyor. Bu beni çok üzüyor. Yani YÖK dersleri neden var? Ben niye var bilmiyorum. Mesela Türk Dili özelinde 9. sınıftaki işlediğimiz konular var. İnkılap yine geçen yıl falan 11'de vardı. Yo 12'de var o İnkılap. Evet. 12'de var. 11'de yok. Ve niye yani? Niye? Yani hani biz zaten bunları bilme ön kabulüyle Girdik ya sınava YKS'ye. Niye tekrar sorumluyuz ve düşük geliyor ya, sinirim bozuluyor. Yani bütün bölüm derslerim iyi, onlara niye yani tam çalışmadım ama sinirim bozuluyor. Yani sinirim bozuluyor. Bu kadar. Vize haftam bu arada genel güzeldi. Bir sıkıntı yoktu. Gerildiğim gibi bir şey de yoktu. Ben şeyden falan korkuyordum. Aslında hiçbir şeyden korkmuyordum. Şu an fark ettim. Boş ve anksiyete içindeydim demek ki. Ama uyanamamaktan biraz korkuyordum. Çünkü benim yurdum okula 5 dakika uzaklıkta falan ve bunun şımarıklılığıyla şey yapıyorum. Biraz daha uyuyayım, biraz daha uyuyayım. Ve çok kaçıyor yani. Çok kaçıyor. Bugün bile yarım saat geç kaldım. Çünkü uyudum ve yani yeter artık yani. Çok şımardım. Bir yani şu an mesela en hızlı değiştir. Bir de şey çok sıkıntı. O da çok kalabalık. Alarm kuruyorum mesela, kapatıyorum ya onu. Tekrar çalmıyor. Çünkü o zaman diğer herkes 10 kere uyanmış olacak. Ve o da kalabalık yani. Bunu bir çözüme ulaştırmak gerek yani. Ya ilk alarmda kalkacağım, naz yapmayacağım. Ya da çok param olacak, eve falan çıkacağım. Çok param olacak. Yani bayağı paramın, burslarla olacak iş değil çünkü ev bu yani. Benim burslarımın toplamı bir kira falan ediyordur çünkü olmaz öyle. Ama 7 kişilik yurt odası cidden yoruyor beni yani. Ecem abla şey demişti. İnsan bahsedeceği bir şey olmayınca her şeyden biraz biraz bahsediyor sanırım. Bu da öyle bir şey. Her şeyden biraz biraz bahsettim. Yine aynı şeyler oldu. Yapacak bir şey yok. Hayatım çok değişmiyor. Bir gün çok radikal bir değişim olursa. Bir de buradan şunu söylemek istiyorum. Haftaya konuklu bölüm gelecek. Konuklu bölüm diye iddiayı arttırıyorum. Çünkü Eren beni ekebilir her an. Üf, yapmayalım falan diye. Ve Eren'in ekme potansiyeli beni korkuttuğu için söylüyorum, ekemesin. Çünkü Eren şey biri. Yapalım diyor ve yapmıyor. Üstelesen de. Mesela piercing'i de. Dedim ki deldirmek istiyorum kaşımı. Dedi deldirelim, birlikte gidelim. Haber yok. Dedim ki ne zaman gideceğiz? Sonra topu bana attı. Dedi ki sen şu gün boşsun dedin de ben mi gelmedim? Sonra dedim ki Eren şu gün boş musun? Dedi ki benim derslerim yoğun, bilmiyor musun? Ama hani bir karar vermen gerekiyor. Dün aradım, dedim ki vakit geliyor, yap hazırlığını. Çünkü bana hazırlık yapacağım deyip 2 hafta süre istedin. Bir haftadan az kaldı, hala yapmamış. Neyse, Eren'i çok seviyorum. Bir de konu eğlenceli bir konu.
Yani buradan da söyleyeyim çünkü izin falan almam lazım. Hem izni ertelememek için hem de Eren caymasın diye bunu belirtmem gerekiyor ki yük olsun bana. Yani bir şeyler yük olsun. Ajandama yazmak yetmiyor maalesef. Böyle hayatım son dönemlerde böyle. Hatta vizelerden sonra boşluğa düştüm. Sıkılıyorum da biraz. Onunla bununla işte uğraşıyoruz bakalım. Kitap okumaya başladım bu arada uzun bir süre sonra, çok iyi gidiyor. Ben çünkü uzun bir süre sadece Küçük İskender okudum. Sadece yani. Ve mesela bir kitap sarı şeyi sürekli yanında taşıyordum. Sonra o yerini <clears throat> ölen sevgilimin şiir defterine bıraktı. Başka kitaplar okusam da. Çünkü o ikisi favorim. Ama sürekli Küçük İskender okuyordum ve sonunda farklı şeyler okuyabildim. Bu güzel bir şey. <laughs> Ya Ceren. <laughs> Orta parmak dikkatimi dağıttı da biraz. Zaten kapatacaktım. <laughs> Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.